Şimdi Hayrullah. Hayrullah'ın pası. Berkay. Kaleci karşı karşıya. Berkay kaleciden harika bir kurtarış. Berkay. Berkay rakibinden sıyrıldı. Berkay'ın vuruşu. Yiğit araya girmeyi başardı. Şimdi Cengizhan. Cengizhan'ın pası. Defanstan dönen top. Şimdi tekrardan Cengizhan'da. Kalesine döndü. Şimdi Gürkan'da. Gürkan. Gürkan'ın pası. Hayrullah. İçeriye Mehmet. Kaleciden harika bir kurtarış. Tehlikeli bir nokta. Kaleciden mükemmel bir kurtarış. Defanstan seken top. Şimdi Sami. Berkay bırakmadı. Şimdi Hakkı. Hakkı'nın ortası. Yiğit kafayı vurdu. Şimdi Berkay. Red Lightning için atak şansı Mehmet. Mehmet'in pası Hayrullah. Hayrullah'ın vuruşu kaleciden güzel bir kurtarış. Şimdi top Nuri'de. Nuri'nin pası Cengizhan'dan geçmedi. Şimdi Yiğit. Yiğit'in pası Hayrullah. Şimdi Mehmet. Mehmet güzel bir gol. Köşeyi gördü. Cengizhan indirdi. Mehmet. Mehmet'in vuruşu. İkinci pozisyon Gürkan. Out. Mehmet. Mehmet'in vuruşu mükemmel bir gol. Mehmet. Mehmet. Mehmet'in dönerek vuruşu. Kaleciden güzel bir kurtarış.
Sami. Sami'nin vuruşu mükemmel bir gol Sami. Sami. Sami'nin vuruşu mükemmel bir gol Sami. Semih'in pası bu sefer Semih'te kaldı. Semih. Berkay. Berkay'ın pası. Semih. Berkay çeviremedi. Top şimdi Red Lightning'de. Mehmet. Mehmet pası Gürkan. Hayrullah oynadı. Hayrullah'ın vuruşu top yan ağlarda kaldı. Şimdi Red Lightning'de Hayrullah. Hayrullah'ın pası Cengizhan. Cengizhan kaleye baktı. Cengizhan'ın vuruşu kaleci. Şimdi Gürkan. Hayrullah bıraktı. Hayrullah. Hayrullah tekrardan top Hayrullah'da. Hayrullah vuruşu direğe çarpan top gol. Berkay. Efendim abi. Mehmet'ten mükemmel bir gol. Kaleciden güzel bir kurtarış. Mükemmel bir kafa ve gol. Hayrullah pası. Mehmet. Tekrardan Hayrullah. Tekrardan Mehmet. Mükemmel bir gol. Hayrullah'ın asisti. Mehmet'in golü. Muhteşem bir ikili adeta. Red Lightning için atak şansı. Hayrullah rakibini geçti. Hayrullah'ın pası. Taç. Cengizhan. Rakibini geçti. Cengizhan pası. Hayrullah. Hayrullah vuruşu, top az farklı dışarıda. Semih'in pası. Berkay. Berkay rakibini geçti. Şut şansı Berkay. Az farklı top dışarıda.
Yiğit. Yiğit'in pası Nuri'den geçmedi. Hayrullah. Hayrullah vuruşu kaleciden güzel bir kurtarış. Gürkan. Gürkan'ın vuruşu Nuri'den seken top. Hayrullah kale boş, mükemmel bir gol. Semih taç atışını kullandı şimdi Berkay. Berkay. Berkay'ın pası yavaş. Cengiz Han araya girdi. Cengiz Han. Pası Mehmet. Hayrullah. Hayrullah vuruşu top ağlarda. Gürkan. Gürkan'ın pası Hayrullah. Mehmet. Rakiplerinden sıyrıldı. Mehmet top ağlarda. Mehmet. Şık pası. Cengiz Han. Cengiz Han'ın pası. Mehmet. Kendi kalesine gol. Kaldırdı. Hayrullah indirdi. Mehmet. Mehmet'in pası. Cengiz Han. Gürkan. Şimdi Hayrullah. Hayrullah vuruşu. Kaleciden güzel bir kurtarış. Top şimdi Mehmet. Mehmet'in pası. Hayrullah. Rakibini geçti. Hayrullah vuruşu. Direkten direkte patlayan top. Gol değil.
Devam et, devam et.
Hayrullah. Hayrullah indirdi. Rakibini geçti. Hayrullah vuruşu. Mehmet. Yiğit'in vuruşu top ağlarda. Hakem düdüğüyle maç sonlandı.